Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Ben İzmir Bayındır Karaveliler Mahallesi Muhtarı İbrahim Güdem. Köyümüzde çeşitli sebze, meyve üretimi olarak yapılmaktadır. Bu arada geniş hayvancılık da vardır. Köyümüzün ürünlerimizi burada üretip pazarcılarımıza satış için sunuyoruz. Öncelikle üç yüz yirmi beş yıllık bir kuruluşumuz var köyümüzün. Halkımız bizi seçtiği için halkımıza sonsuz teşekkür ederiz. Ee, yeni heyecan, yeni umut günlerimiz inşallah ilerleyen zamanlarda burasının pazar yerine daha değerli, daha canlı yapmak adıyla ondan uğraşıyoruz.
Hoş geldiniz. Ee, benim adım Hüseyin Karakaşoğlu. Karaveliler Mahallesi'nde oturuyorum. Çiftçilikle uğraşıyorum. Şu anda biberlerimizi hasat ediyoruz. Salatalıklarımızı, her şeyimiz e, oldu, çileklerimiz dahil. Ürünlerimiz organik, güzel. Köyümüzü herkesi bekliyoruz.
Yani burada benim gördüğüm kadarıyla yok yok.
Yok yok, hepsi var.
Hepsi var. Hepsi var.
E ben de geldim açık ona yardım edeceğim, işleyeceğim, kahvaltı hazırlayacağım. İşte ben de o işlerle uğraşıyorum. Ne yapacaksın? Evde koyunlarım var, çocuklar okula gidiyor, onları okula yolluyorum. İşte öyle bir devam ediyor hayatımız.
Evet, sabah saat kaçta tarlaya iniyoruz?
Altıda.
Altıda buradayız.
Altıda he, buradayız. Altıda, dörtte, dört buçukta bırakıyoruz. Öyle.
Tek tek anlat bakalım.
Bak börülcemiz var, bamyamız var, acırımız var, domatesimiz var, salatalığımız var. Ondan sonra fasulyemiz var, biberimiz, patlıcanımız, her şeyimiz var işte. Yok yok.
Tabii yılın on iki ayı sebze olarak karnabahar kışın, karnabahar lahana, gereviz, pırasa böyle türlerde. Yazın e, olmazsa olmazlardan bir tanesi e, bütün her şeyimiz patlıcan, biber, domat, fasulye, salatalık bu türlerde her şeyimiz mevcuttur. E, köyümüz, mahallemiz olarak e, güzel bir mevkide olduğu için biraz kır mevkisi. E, mahsulümüzü daha önce getirdiği için güzel bir satış yerlerimiz, iyi kötü değerlendirdiğimiz arkadaşlarımız malımızı değerlendiriyoruz ki çoğu pazarımıza gidiyor. Böyle böyle satışlarımızı yapıyoruz işte.
Antalya bir, burası iki dediniz.
Evet, Antalya bir, burası iki, ikinci olarak e, erken hasat zamanında bunu böyle üretim olarak arkadaşlarımız, mahalleme halkımız komple üretimimizi sağlıyorlar. Yani bizim burada mevcut ol, yok bir şey denecek kadar az yani. Hepsinden az çok üretim oluyor.
Çilek de var dediniz.
Var. Çilek de var. Çilek üretimimiz de daha yaygındı ama birkaç sene içinde para kazanılmadığı için üreticilerimiz birkaç kişi bozmaya başladı. Bozmaya başladıkları için azar azar kendi pazarlarına çıkaracak kadar ekimlerini yapıyorlar. Aynı bu şekilde böyle devam ediyor.
Evet, e, Mısır'da Türkiye'yi burası mı besliyor? Tır tır.
Çoğu zaman.
Evet, e, burada şu anda on güne kadar başlayıp yaklaşık Kasım ayına kadar e, ara ara Eskişehir'de e, ne bileyim Adana'ydı böyle yerlere gidiyorlar ama yine yoğunluk mısır olarak bizim buralarda bölgemizde mısır yoğunluğumuz da çok yüksek.
Karaveliler Mahallemize herkesi, e, pazarcı arkadaşlarımız olsun, dostlarımız, eşlerimiz buyursun gelsin. Her sebzeden, meyveden alabilirler yani kilo bazında, ton bazında, ne bileyim e, bazen de çok olduğu zaman tır bazında da sarılıyor kahvenin önünde halimizde. Örtü altı yapıyoruz, sonra bunu kaldırıyoruz. Açıkta meydanda kalıyor. Çileklerimiz güzel, organik, küçüklü. Bir de yerli tohum yani bunlar. E, lezzeti güzel. E, yılan yıkayı olmasa dahi ama e, topluyoruz yani bir altı aydan beri topluyoruz. Artık e, bitim sezonunda biz bunu e, Mart'ın ilk haftasından beri topluyoruz. Güzel bir şey yani, herkese tavsiye ediyorum. Ama işte sadece bu Karaveliler Mahallesi'nde ben yetiştiriyorum bunu. Tek bir ben varım. Kaç kişiye söyledik. Ama bunu işçiliği çok, malzemesi şeyi olduğu için e, pek taraftar olmadılar ekim esnasında.
Biraz şey büyük değil bunlar, küçük.
Küçük, evet, organik bunlar. Hani, hani Antalya malı gibi değil, ne bileyim Mersin malı gibi değil yani. Küçük, hani bunlar reçellik olarak geçiyor. Ama e, hibrit tohum değil yani.
Yerli tohum.
Yerli tohum.
Evet, buradaki sara üretimimiz yaklaşık kırk kırk beş günden beri biberlerimiz, patlıcanlarımız buralarda hasat oluyor. Pazarlarımıza direkt olarak buradan satışımızı sağlıyoruz.
Bu ne cinsidir?
Bu kılacı biberimiz. Kıl tatlısı da var bunun aynısından. Acı olarak geçer bizim burada. Yerli tohum. Hibrit değildir ki arkadaşımızın kendi yetiştirdiği tohumlardan almadır. Şu anda bazı bölgelerinden hasat edilmiş, edilmeyen yerlerimizde iyi kötü bir hafta içinde toplanacak kadar biberlerimiz vardır.
Yani orijinal tohum bunlar.
Orijinal.
Orijinal ata tohumu bunlar. Orijinal tohumu.
Abim şu anda topan patlıcan, uzun patlıcan, kır patlıcan olarak üretim yerindeyiz. Ee, abim Hüseyin Akarbay.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Üç çeşit herhalde şey patlıcan.
Evet, üç çeşit topan, uzun, kır.
Topan, uzun, kır.
Evet. Üç çeşit topan patlıcan, patlıcanımız var.
Göster bakalım tek tek şeyi.
Aynen. Bunlar uzun patlıcan.
Ha, bildiğimiz klasik bizim yediğimiz patlıcan bu.
Aynen. Evet, uzun patlıcan, evet.
Evet.
Orijinal, organik.
Heh.
Köyümüzün e, organik malları.
Uzun patlıcan.
Tamamen doğal yani, hayvan gübresiyle yetişen.
Bunların tohumları da mı yerlidir?
Tohumları yerli tabii. Türkiye'de üretilen tohum yani, öyle İsrail İsrail değil. İşte bunlar da topan patlıcanlarımız. Bunlar da topanlarımız.
Maşallah şu neredeyse bir kilo var.
Aynen. dört yüz beş yüz gram, üç yüz elli gram. Ortalaması üç yüz gramı normal zaten. Bunlar da Manisa çizgili dediğimiz Manisa çizgili patlıcan.
Manisa çizgili patlıcan. Aynen.
Ne cinsi bu dediniz?
Manisa çizgili.
He, Manisa çizgili bu.
Evet, yerli tohum yani, Bursa tohum. Ee, diğer sebzelerimiz var. Biber, biber çeşitleri var. Dolma, acı, kıl acı, kıl tatlı. Yani hep bütün çeşitler var. Domates. Köyümüz hepsinde var yani. Fasulye. Köyümüz hepsini doğal, doğal ortamda serasız yetiştiriyoruz yani.
Patlıcanın hasatı kaç ay oluyor?
beş Mayıs'ta başladı bu. Bu sene biraz erken, yirmi yirmi beş gün öne çekti. Normalde Haziran başı gibi başlıyor yani. Ya da bugünlerde yirmi beş Mayıs gibi. Bu sene hava şartlarından dolayı bir yirmi gün öne çekti hasatı.
Evet muhtarım. Bolluk var, bereket var, yok yok.
Aynen.
Evet abim, aynı sizin dediğiniz gibi e, bütün sebzelerimiz mahallemiz halkında azar azar olmak şartıyla patlıcan, biber, domates, kavun, karpuz, e, görmüş olduğumuz gibi çilek, e, mısır, yani bunların hepsi aile ziraat olarak az çok e, dediğim böyle dört ay beş ay olarak biz pazarcılarımıza sunuluyor yani buralarda.
Tamamen aile ziraatı yani.
Organik, ilaçsız, ilaç kullanan çiftçimiz çok azdır.
Sadece koruma amaçlı.
Aynen koruma amaçlı.
Evet, yengem orada sepeti, aa, iki sepet aldı.
Aynen.
Onlar kaçar kilo gelir bir tanesi?
Bir tanesi on kilo.
Evet, bu şekilde poşetlere mi koyuyoruz bunu?
Evet, burada kasalıyoruz.
Evet, burada kasalıyoruz. Direkt satış yerimize, pazarcılarımıza
Direkt pazar yerine götürüyoruz yani.
dolu dolu.
İşimizi severek yaptığımız için güzel oluyor.
Süt mısır bu.
Evet, süt mısır.
Maşallah maşallah.
Bu yaklaşık on beş yıl oldu bölgemize gireli. Şu anda bayağı bir tuttu yani. Bayağı da güzel oldu. Bölgemizde çok fazla üretim var.
Mısır tüccarlarımızdan, mısır üreticilerimizden yanımızda Mehmet Çıtır'la beraberiz.
Evet.
Ee, yıllardan beri yetiştirmek olduğu, az önce de bahsetmiş olduğum kır mevkisindeyiz. Daşlı ortam, buranın yelinle beraber güzel mısırlarımız erken bir şekilde hasat olmaya başlıyor bizim buralarda. Ee, babasından beraber ortak yaptıkları üretim mi şu şekilde bize sunup e, buradaki pazarcılarımıza satış olarak e, sunuyorlar. Evet.
Ülke genelinde de tırlar bazında gönderim yapıyoruz. Bir de şu boğazdan yer aldığımız için <clears throat> bizim bura mahsullerimiz daha erken gelişiyor. Daha güzel gelişiyor, daha verimli oluyor. Yaklaşık on beş yıl oldu bu ürünün buralara gireli. Ama çok hızlı yol kat etti. Pazarda ve sanayide bayağı iyi tuttu. Şu an konservede bayağı kullanılıyor. Pazarda çok tüketiliyor. Bardak mısır olarak da çok tüketiliyor. Malımız vallahi çok güzel oldu. Çok kişiler de ekmek yediriyor. Gerek çalışması, gerek nakliyesi, gerek sılajı, hasatı ve tarla sahipleri olduğu için bayağı da bir kişi sebepleniyor. Zaten arazimiz böyle gidiyor. Şu arazi de bizim. Bu gelen kademe. Diğer taraftaki de var aynı öyle. Bunlar hep gelen kademe, kademe kademe bir şekilde ilerliyoruz.
Bu ne cinsidir? Ee, Bir dalda kaç koçan oluyor?
Bir dalda bir koçan oluyor. İkinci koçanı alamıyoruz maalesef. Tek koçan oluyor. En erkenci, dolgun koçan. Çok güzel bir mısır. Bunun, bunun üzerine bir erkenci mısır yok.
Evet muhtarım, yine diyorum. <laughs> Bu topraklarda yok yok.
Yok yok.
Evet abim. E, bu topraklarda on güne kadar başlayıp Kasım ayının son ay günlerine göre kıra yağımından sonra dahil iyi kötü buradan hasadımız devam ediyor bizim.
Hepsi var. Devam ediyor.
Yani kesintisiz olarak devam ediyor. Yani bereketli topraklarımız var Allah'a çok şükür. Onun için iyi kötü herkes de mücadelesini ediyor. İyi mal çıkarabilmek için, iyi mal tanıtım yapabilmek için, iyi mal satabilmek için. Bütün halkımız e, elinden geleni az önce görmüştük. E, herkes kendi tarlasına sabah saat beşte altıda kalkıp mücadelesini ediyor. Yetişemeyen insanımızı alıyor. Ve bizim burada Mısır'ımızda e, ekmek teknemiz gibi oldu desek yeri var artık. İnsanlarımız çalışıyor. E, onlara ekmek kapısı açıldı. Üretim olarak e, baya bir hızlı bölgemiz Mısır'da da. E, yani dediğim gibi işte bu bizim burada on güne kadar başlayıp Kasım ayına kadar mısır hasatlarımız devam ediyor.
Burada hazır, hazır pazarcılarımıza satışlarımızı yapıyoruz.
Sılajlık yapıyor muyuz?
Evet, sılajlık da var. Kuru mısır, tane mısır olarak da var. O bizim e, ova dediğimiz, çayır dediğimiz mevkilerimizde yetiştiriyoruz daha geneli hayvanlarımız için. Onları hasat edip hayvanlarımıza, ineklerimize e, bu şekilde e, sılaj turşu olarak basım yapıyoruz. Kuru mısırımızı makinelerimizi biçtirip kuru mısırımızı da e, gerekirse yem olarak yemcilere veriyoruz. Gerekirse de anlaşmalı firmalarımız alıp gidiyor kuru mısırlarımızı da. Yani bizim bu bölgede yani kavun, karpuz, e, domat, mısır bu türlerde mahsullerimiz çok olduğu için yani yoğun bir talebimiz var, yani yoğun bir işlerimiz var. Devamlı yani. E, yılın üç yüz altmış beş günü yazlık bitiyor, kışlık başlıyor. Pırasa, gereviz, pancar, e, turp, bu tür yani kışlık ne ararsanız bu tür sebzelerin hepsi de bizde üretim olarak çıkıyor yani.
Bu ne cinsidir? Bu
Bu sırık, sırıklı fasulye dediğimiz Ayşe cinsi bizim eskilerimize göre.
Ayşe kadın.
Evet, Ayşe kadın e, tohumu. Bu da yerli bir ürünümüz. Yeni başladığı için daha yeni birinci, ikinci ellerimiz daha yeni elleniyor. Toplanıyor, hasat oluyor. Yine bunlar da aynı bir şekilde e, köyümüzün pazar yerinde toptancımıza, satıcımıza, pazarcımıza satılarak
Böyle bir sırık bayağı dolu. Kaç tane sırık var bir tanesinde?
bir tanesinde yaklaşık beş tane. Yani devrilmesin diye buralarda rüzgar çok estiği için az önce de bildirmiştim. Devrilmesin diye birbirine herhangi bir bağlantı yapılıyor. Yukarılardan bağlanıyor. Yaklaşık sıcaklar basıncaya kadar Mayıs, Haziran, Haziran'ın sonuna kadar burada bu şekilde aktif bir şekilde fasulyemiz devam ediyor. Sırıklı fasulyeler.
Ama bahçenin dikilişi nizamı da çok tatlı, çok hoş.
Evet, işte her zaman o üreticimiz gayet elinden geldiği kadar düzgün üretmeye, düzgün işçilik yapmaya, yani bir daha bununla uğraşması çok zordur. Baştan bir sefer yapıyor, bir daha bir daha tarlanın içinde yani hasat bitinceye kadar bu mısırın kargısından, bıyından diyelim böyle şeylerle uğraşmıyor. Düzenli ve te- tertipli bir şekilde toplamak amaçlı da şöyle yani daha rahat olduğu için devamlı yani iyice artık üreticimiz şey olarak
Nizami yani. Te- nizami, tertipli, düzenli.
Nizami olarak evet. Yani iyice işimizi artık evet bir orası büyük bir arazimiz.
Gayet gayet güzel.
Ee, direkt komple fasulye olarak burada üretiliyor. İşte dediğim gibi ya bütün mahsullerimizin hepsinden iyi kötü böyle yetiştireceğiz diye çalışıyoruz. Yani üreticimizden Allah razı olsun, böyle şeylerde e, bizim buraya çok büyük katkıları oluyor. Bu bölgemizde sarı tatlı, Manisa yeşil, dolmalık, kılacı, mazo, e, salçalık biber olmak şartından e, üreticilerimiz bu biberlerimizi yine aynı şekilde toplayıp pazarcılarımıza sunuyorlar. Yani bu yine aynı işletmede açtı dediğimiz bölgeler malımızı erken çıkarıyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlarımız hasatlarını pazarcılarımız olarak sunuyor. Bu çeşidimiz sarı tatlı.
Maşallah dolu dolu.
Evet, e, bunlar tarla malı. İyice tarla mallarımız artık ele gelmeye başladı. Şimdiye kadar sara malımız vardı. E, sara mallarımızdan beraber üretimimizde üreticimiz olarak bunları komple toplamaya başlıyoruz artık. Göründüğü gibi hasat etmeye e, buradan başlanıyor. Yani bütün çeşitlerimiz bizim burada biber olarak mevcuttur. Patlıcan, biber, domat. Yani bunlar şu andaki bulunduğumuz biberin içinde sarı tatlı, Manisa yeşil, dolmalık, kılacı, mazo, salçalık, e, böyle biberlerimiz mevcuttur.
Şu an ablalarımız topluyorlar.
Evet, e, sabah erken olduğu için e, şu anda hasatlarına devam ediyorlar. Toplayıp üreticimize, satıcımıza, pazar yerimize e, iyi kötü mallarımızı yetiştirelim diye çalışıyoruz. E, bittikten sonra bir iki saat içinde zaten pazar yerimizde iyi kötü azalıyor. E, bittikten sonra herkes istirahatına çekiliyor.
Arkadaşlarımız sebzelerini yine aynı şekilde üretip buralara getirip gelip temin edip toptan satış yerimizde iyi kötü mallarını değerlendiriyorlar. Evet Murat.
Ya şimdi ilk önce e, pazar yerimizin ana yoldan girişi çok tehlikeli. Ayda iki üç kaza oluyor. Oraya bir e, ışık sistemi, ışık koyulması lazım. Öncelikle köyün iç yolları çok kötü. Yani e, köyümüz burada bir üretim yeri. Bir e, her yere buradan e, sebze gönderiyoruz. Ama e, sahipsiz kalıyor üretim e, pazar yerimiz. Hani bunu bir desteklemek lazım. Yani onun için e, beklentimiz bu, bu yönde, üretimi öldürmemek lazım.
Allah razı olsun geçmiş dönemdeki belediye başkanlarımızdan. İyi kötü buraya bize ufak da olsa işimizi görecek kadar yaptılar. Bak burada üreticilerimiz daha önce ağaç altında üretim üretmiş olduğu malzemelerimizi, sebzelerimizi satış yapıyorlardı. Şimdi iyi kötü bir çatı altındayız. E, korumalı amaçlı. E, yaz, kış, güneş, yağmur, soğuk bir şey görmüyoruz. Ama tabii biraz daha değerlendirilse üretim, yani bizim için üretimimizin satış noktası biraz daha hızlı olmuş olsa bu konularda e, bize göre daha iyi. Yani burada malımız kaldıktan sonra üç ay yirmi gün sonra mallarımız rezil olmaya başlıyor. Üreticimiz para kazanamamaya başlıyor. Onun için ya bu şekilde biraz daha pazarcılarımızdan buraya gelip mallarını temin etmelerini rica ediyoruz. Evet, yumurtalarımız köy organik yumurtası. İyice yaygınlaşmaya başladı. Ee, iyi kötü artık üreticimiz patates işine de dönmeye başladı. Buna rağmen yani soğan, patates bu türlerdeki mahsullerimizi de bulabiliyoruz, yani temin edebiliyoruz. Evet, bu kabaklarımız uçlarındaki çiçeklerimizin pirinçten karışık e, dolma yapıp evlerimizde tüketilmesini yapıyoruz. Ama bunları böyle çiçekli olduğu için arkadaşlarımız daha kaliteli, daha düzgün bir mal olduğu için bunların üretimini böyle şey yapmışlar. Ama genelde bunların ucundaki çiçekler alındıktan sonra paketlenip dol şey olarak satılıyor yani dolma yapmak üzere satılıyor yani birkaç tane lalenkisi herhangi bir şeyler satılıyor. Ee, köyümüzün yakın civarlarından en ihtiyar abilerimizden bir tanesi. Bak kendi şahsen de pazarcımız.
Tanıyalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hepinize iyi günler. Allah razı olsun hepinizden. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Pazarcılığa devam mı?
E, Pazarcılık paydos. Yakapınar köyünden Hasan Tıraz. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu. Askerde süper çavuştu. Talimgah çavuşu.
Antalya mı? Adana mı Antalya mı?
Sizin var mı kavun, ne zaman çıkar?
Bizim daha burada yirmi gün bir ayımız var ya.
Hayvancılık yapıyoruz, sebze yetiştiriyoruz, dar yetiştiriyoruz, bu işler yapıyoruz.
Gelelim neyimiz var abi?
Gelenimiz biberimiz var, patlıcan var. Her şeyimiz var yani burada mevcut yani.
Bereketli topraklarımızda yine aynı dediğimiz gibi abi. Necmettin abim dediğimiz gibi yok yok yani elimizden geldiği kadar bütün her şeyimizi yetiştireceğiz diye çalışıyoruz. Yani iyi kötü bütün mahsullerimiz Kasım ayına kadar burada devam edip yani üretici olarak e, biraz daha böyle kısıtlı değil de yani daha düzgün pazarcımız olarak daha bir ürün olarak buralara gelip tanıtımını yapmak istiyorum.
Can ekiyoruz, biber ekiyoruz, kabak ekiyoruz. E, biber çeşitlerimiz var.
Şu anki piyasamızdan daha sonraki piyasalarımıza göre durumlarımız.
Valla memnun değiliz. Geçen sene bu fasulyeyi bu paraya, paraya satıyorduk. E, gübre, elektrik, mazot nereden nereye geldi? Bizim e, sebzemiz gene daha yerinde sayıyor. Daha da geriye gidiyor. Memnun değiliz yani.
Her şey sakat. Çünkü neden sakat? Gübresi, elektrik parası hepsi yüksek ve sattığımız mallar ucuz. Onun için yer kiraları yüksek. Daha ne diyeyim?
Vallahi ben bu konuda e, bütün e, mal almaya gelen arkadaşlar olsun, yetiştirenler olsun, hepsi için güzel bir veli nimet yani bu pazar yeri. Muhtarlarımızdan Allah olsun, belediye başkanımızdan olarak. Artı e, taze malı buluyorlar. E, yani çeşitler yazlık, kışlık her türlü sebzemiz var yani. Hani elimizden gelen yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çevre, çevre köylerden gelen mallar hepsi burada Karaveliler Köyü'nde e, toplanıyor pazar yerinde. Buradan dağıtıyoruz dışarı. Bergama olsun, ne bileyim e, Soma olsun, ne İzmir pazarları, Ödemiş tarafını, artı her tarafı doğru yetişmeye çalışıyoruz yani.
Üç çeşit fasulye yapıyoruz.
Tarla olarak ilk ürünlerimizin çıktığı noktadayız ama. Tarla olarak saraydan hariç bölgemizin ilk mahsulümüzün çıktığı yerdeyiz, bölgedeyiz. Arkadaşlarımız erken olarak çıkıyor, tarla malı doğal. Ee, arkadaşlarımız burada iyi kötü pazarcılarımızın hepsini tanıdığı için burada malı toplayıp pazarcılarımıza sevk ediyor. Evet Murat Bey, siz bu konuda ne demek istersiniz kardeşim?
Abi her yere gönderiyoruz ya. Manisa, Burhaniye, Havran, Balıkesir, Bursa, İzmir, Aydın, bütün pazarcı, toptancı, halcı arkadaşlarımıza mallarımızı yapıyoruz. Köyümüzün mallarını en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz.
En iyi paralara satmaya çalışıyoruz.
Bol. Bundan sonra boları mal. Yani kamyon kamyon mal geliyor buraya. Ha. Ee, alsınlar hani. Kamyon kamyon mal geliyor buraya.
Neler üretiyorsun?
Ee, balcan, biber, fasulye, domat, erik, kiraz, kabak, girit kabağı. Bo, sadece girit kabağı bol. Girit kabağı bol.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.